Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir analiz videosuna hoş geldiniz. Arka Sokaklar'ın ikinci fragmanı yayınlandı ve fragman çok güzeldi ve cuma günü bomba gibi geliyor. Peki Başak ölecek mi? Andaç kaçacak mı? Arda neden yoktu? Bu konular hakkında konuşacağım ama videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Engin ailesine pusu kuran çete liderine ateş püskürüyor. Başak ağır yaralı olarak hastaneye getiriliyor. Engin ailesine pusu kurulmasının intikamını almak için harekete geçiyor. Yasa dışı bahis çetesinin lideri Andaç yurt dışına kaçmak için planlar yapıyor. Ekip ise onu durdurmak için kullandığı motosiklet çetesinin peşine düşüyor. Öncelikle Andaç bu bölüm sonu ya da bir dahaki bölümde çıkacak, onu söyleyelim. Fragmanda Engin ön plandaydı ve bu bölüm Engin ve Başak üzerinden ilerleyecek. Arda fragmanda neden yok diyenler için Arda'nın durumu çok ağır olmayacak demek, çünkü öyle olsaydı Arda fragmanda olurdu ve Arda bu bölüm ekibe geri dönecek ama oldu dönmez ise kesin bir şekilde altı yüz altmış ikinci bölümde dönecek. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik, bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.